Merhaba sevgili dostlar, bir Fenerbahçe Lugano maçı için birlikteyiz. Şimdi beş tane simülasyon yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Lugano Fenerbahçe maçında güncel kadrolarımızla çıkıyoruz tabii ki maça. En-Nesyri, Saint-Maximin, Szymański, Tadic, Fred, İsmail Yüksek, Kadıoğlu, Djiku, Söyüncü, Osayi Samuel ve Livakovic kadromuz. Djiku yedeklerde. Beş tane Quick Sim yapacağım. Quick Sim sonuçlarına göre de kaça kaç kazanmışız, kaç maçta kazanmışız ya da kaybedeceğiz mi bakalım. İlk Quick Sim'imiz dört sıfır Fenerbahçe kazanıyor. Zaten ilk maçta bir farklı avantajımız vardı. İlk simülasyonumuz dört sıfır. Evet, şimdi ikinci simülasyonumuza bakalım. Evet, tekrar ikinci simülasyonumuza geldik. Bu sefer iki bir yenmişiz. Evet, biraz zorlanmışız. Golü Tadic atmış ve Maxi atmış. Yani ikide iki gidiyoruz. Evet, üçüncü simülasyonumuza geldik. Bakalım bunda kaç kaç? Evet, üç iki. Çekişmeli bir maç olmuş. Szymański atmış. Szymański iki tane atmış. İlk yarıda hatta üç tane hat-trick yapmış Szymański. Enteresan. Evet, dördüncü simülasyonumuzda üç sıfır yenmişiz gene. Hiç yenilmedik şu ana kadar. Beraberlik de yok. Evet, son simülasyonumuza bakalım. Kaç kaç? bir bir beraberlik olmuş. Evet. Yine tabii bir gol avantajımız olduğu için biz galip geldik. En-Nesyri golü atmış. Valenzuela da karşı taraftan golü atmış. Yani bu demek oluyor ki dört galibiyet, bir beraberlik ihtimali var. Yani çok rahat Fenerbahçe'nin yeneceği görünüyor. Peki Lille maçı için de aynısını yapalım mı? Lütfen yorumlara yazın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.